Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Bir erkek karısını yatağına çağırır da karısı gelmez ve erkek ona dargın olarak gecelerse melekler o kadına sabaha kadar lanet ederler. Buhari ile Müslim'in bir başka rivayeti de şöyledir. Kadın geceyi kocasının yatağını terk ederek geçirirse melekler sabaha kadar ona lanet ederler. Bir başka rivayete göre de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki bir erkek karısını yatağa çağırır da kadın gelmezse kocası ondan memnun olana kadar kainatın sahibi o kadına lanet eder. Bu konuda diğer bir rivayet de yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Bir kadın kocası yanındayken onun izni olmadan oruç tutamaz. Kocasının izni olmadan bir kimseyi evine alamaz. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Kadın kocasının beraber olma isteğini geri çevirmeyecektir. iki. Kocasını reddeden bir kadın onu günaha itmiş olur. üç. Böyle bir kadın hem Allah'ın gazabına hem de meleklerin lanetine uğrar. dört. Kocanın kadın üzerinde hakları vardır. Bu haklar onun yapacağı nafile ibadetlerden önce gelir. beş. Bir koca eşiyle beraber olmayı her zaman isteyebilir. Bu sebeple nafile oruç tutmak isteyen bir kadın kocasından izin alarak oruca başlamalıdır. altı. Bir hanım kocasının uygun görmediği hiç kimseyi eve alamaz. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak bu hadis-i şerifleri hayatımıza tatbik edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Amin.